Ben size bir la ilahe illallah ile deseniz, ihlas ile deseniz 4000 günahını silecektim. Bir la ilahe illallah demekle bir kere diyorsun ya, bak 4000 sevap siliniyor o bir kerede. Aynı o bir kerenin içinde 4000 derece kendi zatıma yaklaştıracaktım. 4000 derece. Bir la ilahe illallah. Ya bunu da demediniz ya. Onun için arkadaşlar eftalü zikri la ilahe illallah. Zikrin en hayırlısı la ilahe illallah değil mi? Bakıyorsun oradan. Ve zikrullah ekber Allah ya'lemu ma tesneun. Allah'ı zikretmek her şeyden daha üstündür. Ezanı Muhammed okunuyor. Dükkan mı ezan mı? Dükkan mı ezan mı? Müşteri mi ezan mı? Hangisi? Orada iman çıkıyor ortaya işte. Ne kadar samimi adamsın, değilsin. Değiliz arkadaşlar hep beraber. Orada çıkıyor her şey ortaya. Düşün bak, insan hep arasat noktada kalıyoruz. Ezan okunuyor, bir yandan müşteri var. Patron kıl gitme diyor, burada kıl diyor ve de kılma diyor. Sen Allah kıl diyor, Allah çağırıyor. Bu nasıl olacak?